Herkese merhaba, Cansın Duman ben. İnsan ve toplum bilimci, insan ve toplum bilinçli bir girişimciyim. Bugün birlikte hayal edenler dünyayı değiştirirler diyeceğiz. Ve belki de ilk kez bu sahnede yapılan bir şeyi deneyimleyeceğiz. Hep birlikte hayal edeceğiz. Aranızda bugüne kadar hiç hayal etmedim, hiç hayal kurmadım, hayalim yok diyen var mı? Sesleri duyuyorum, harika. Daha çok çocukken kurardık hayallerimizi veya hayal etmek dediğimizde aklımıza nedense böyle sessiz bir oda, gözlerimizi kapatmışız, hayal dünyasına dalmışız ve yeni bir yaşam icat ediyormuşuz gibi hissederiz. Aslında durum tam olarak öyle değil. Hayal etmek dediğimizde ne zaman ki birinin başka birinin kalbine dokunuyorsak, işte o zaman hayalimizin gerçekleşme potansiyeli yükseliyor. Biz buna kolektif hayal gücü diyoruz. İşte sizden bugün için ricam şu. Şu anda 5 saniye kadar gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Sadece 5 saniye. Evet, şimdi açabilirsiniz. Birlikte hayal dünyasının içerisine doğru bir adım atacağız. Bugün bize 6 tane kişi rehberlik edecek. Bu 6 kişi tarihin, mitolojinin kahramanlarından olacak. Bize ilham verecekler ve aslında şuna bakacağız. Bugün eğer dünyaya gelseydi bu 6 kahraman, bugün yaşasalardı ve girişimci olsalardı neler yaparlardı? Kendi geçmişlerinden nasıl ilham alırlardı da bugün bir şeyleri daha farklı gerçekleştirirlerdi? Peki biz onlardan nasıl ilham alabiliriz? Evet, çevremizde ilham aldığımız çok kişi var. Bir akademisyen olabilir, ailemizden biri olabilir, bir arkadaşımız olabilir. Belki çok yıllar öncesinde yaşamış bir bilim insanı olabilir. Ama biz aslında hayallerde yaşadığına inandığımız o mitoloji kahramanlarının dünyasına dalacağız. Peki, ilk kahramanımız İkaros. İkaros, antik Yunan mitolojisinde babası Daidalos'la birlikte Girit'te Kral Mitos'un esaretinde olan bir gençtir. Aslında İkaros'un hikayesi önce cesaret ve hayalle başlar, fakat sonra zorluk ve zorunluluklarla devam eder. Babası Daidalos çok ünlü bir mucittir. Kral der ki, benim peşimde bir canavar var ve bu canavarı ancak sen o muhteşem tasarım yeteneğinle benden uzak tutabilirsin. Gel, benim alanımın içerisine bir labirent inşa et. Ve bu Benim ölümüme sebep olacak bu canavar bu labirentin içerisinde saklı kalsın. Daidalos oğluyla beraber girer, çok güzel bir labirent inşa eder ama kral ne yapar biliyor musunuz? Kral der ki, şimdi siz de burada hapissiniz. Bu gerçeği bilen ikinizsiniz ve dışarıya sizi bırakamam. O zaman Daidalos düşünür, şimdi bir tasarıma ihtiyacım var. Oğlumu da kendimi de buradan kurtarmam gerekiyor. Bakar, sudan olmaz, çok uzaktayız. Karayolu imkansız. Her yerimiz zaten sularla çevrili. O zaman tek bir seçeneğimiz var, o da havadan gitmek. Ne yapar biliyor musunuz? Kuşların kanatlarını toplar, bal mumu bulur ve kanat yapar. Oğluna der ki, önce sen uç, güvenle gittiğini göreyim, arkandan ben geleceğim. Ama der, sakın ha sakın denize yakın uçma. Su bal mumundan olan kanatlarını ıslatır. Sakın çok yüksekten gitme, güneş bal mumundan olan kanatlarını eritir. İkaros başlar uçmaya, önce babasının öğüdünü dinler ama yükselmek o kadar güzel gelir ki ona. Güneşe doğru ilerler, sanki o esaretten kurtulmuşçasına daha da yükseğe, daha da yükseğe derken babasının dediği gerçek olur. Kanatları erir ve İkaros Ege Denizi'nin içerisine gömülür. Peki bugün olsaydı İkaros ne yapardı? Bence insansız uçan araçlar inşa ederdi veya drone teknolojileri üzerine çalışırdı. Geçmişinden şöyle bir ders alırdı. Denge önemli. Şimdi girişimci arkadaşlara sesleniyorum. Ne yaparsanız yapın, toplumdan uzaklaşmayın. Gerçeklerden uzaklaşmayın. Cesaret çok önemli. Farklılık çok önemli. Evet, bazen sınırlarımızı da aşacağız. Sınırları aşmadan yenilik icat etmek çok kolay olmuyor. Ama bir denge var. Alınmış olan bir öğüt var. Mentörlerimiz var, hocalarınız var. Onlara danışın. Size yol gösterenler olacak. Siz farklılaşın ama biraz da gelen o mesajların derininde yatan gerçeklerle tanışın. Peki İkaros'tan devam edelim. Hikayenin içerisinde bir de Daidalos vardı. Daidalos zamanın en büyük mucidi. Hatta derler ki Daidalos bugün yaşasaydı yapay zekanın icadını kimseye bırakmazdı. İlk kez hareket eden heykelleri onun tasarladığı söylenir. İlk kez bazı icatların, insanlığın hayatını kolaylaştıracak olan bazı icatların onun ürünü olduğu söylenir. Ama Daidalos'un kötü bir özelliği vardı.
Daidalos iyi bir üreticiydi ama aynı zamanda çok kıskançtı. Sadece gücün kendisinde olmasını isterdi. Güç zehirlenmesine uğrayan Daidalos, kendi yeğenine iş öğrettikten sonra bakar ki yeğeni Talos çok güzel şeyler icat etmeye başlar. Der ki bu böyle gitmez. O zaman onu Akropolis'ten aşağıya, bir uçurumdan aşağıya atar ve ölümüne sebep olur. Sonrası malum. İkaros'la olan hikayeyi biliyorsunuz. O da oğlunu kaybeder. Yani aslında gücün arkasında karanlık bir ruh hali, bir acıyan vicdan vardır. Dolayısıyla bugün Daidalos'a baktığımızda tasarım alanında mükemmelleştiğini söyleyebiliriz. Belki bugün yaşasaydı bir tasarım stüdyosu kurardı. Kim bilir, belki yapay zekayı icat ederdi. Ama eminim ki içindeki o karanlığı bir yere hapsederdi. Gelelim üçüncü kahramanımıza, Prometheus. Prometheus, Titanlardan gelir. Zeus'un yanında savaşmıştır. Zeus ona çok güvenir. Fakat Prometheus der ki, bir dakika, ben tanrıların yanında olarak adımı duyurmak istemiyorum. Ben gerektiği noktada karşılarında durarak tanınmak istiyorum. Tanrılar insanları yarattı ama yaşamaları için gerekli olan araçları onlara sunmadı. Ne var peki yaşamaları için gerekli olan? Ateş. Ve Prometheus ateşi alır, tanrılardan çalar, insanlığa armağan eder. Ateş yalnızca ısınmak için değildir. Üretmenin kökeni de ateşe bağlıdır, birleşmenin kökeni de ateşe bağlıdır. Ama Zeus çok sinirlenir. Nasıl böyle bir şey yapar? Nasıl bizden bunu çalar da insanlığa bunu armağan eder? Onu alır, Kafkas dağlarına götürür, orada zincirler ve öyle bir ceza verir ki Prometheus'a. Her gün bir kartal gelir, Prometheus'un ciğerini yer ve ciğer tekrardan iyileşir. Bir ertesi gün tekrar o kartal gelir, tekrar ciğerini yer. Ta ki Herakles onu oradan kurtarana kadar. Prometheus'un hikayesi bize neyi gösterir? Evet, vermek ve almak çok güzel. Herkes her şeye sahip olmalı. Topluluk bilinci şahane ama yalnız başımıza değil. Bugün girişimciler için buradan alınacak ders şudur. İşbirliği yapmak arkadaşlar. Beraber ilerlemek, paydaş ilişkileri, güçlü olmadığımız yerde güçlü olanından yararlanmak, beraber hareket etmek. Buradan çıkartacağımız ders bu olacaktır. Peki Prometheus bugün yaşasaydı? Paylaşım ekonomisini savunurdu, topluluk ekonomisini savunurdu. Belki kendine bir sosyal medya yaratırdı, oradan bilgisini insanlığa yayardı. Kim bilir, belki de bilginin demokratikleşmesini o sağlardı. Evet, ama neye dikkat ederdi? Tek başına yapmamaya. Gelelim diğer kahramanımıza, Hermes.
Arkadaşlar, Hermes'in hikayesi o kadar güçlü bir hikaye ki aslında. Hermes tanrıların habercisi, ikna etmenin ve sınırların tanrısı. Apollo'nun kutsal ineklerini çalar Hermes daha çocukken. Dağlarda dolaşır. Sonra sazlara dikkat eder, dener ve liri icat eder. Bir gün ormanda lir çalarken, Apollon da o sırada kayıp olan kutsal ineklerini ararken bu sesi duyar ve der ki nereden geliyor bu ses? Hermes'le karşılaşır. Hermes ona hediye eder bu liri. O zaman aralarında bir barış imzalanır. Öyle kendini kurtarır. Peki bu haberci, daha sonrasında tanrılar onu haberci ilan eder arkadaşlar. Bütün aralarda o vardır, bütün köprülerde Hermes vardır, herkese bilgileri o yayar. Ne yapar ama? Paylaşmayı hatırlar. Geçmişte yapmış olduğu o hatayı bugün kendi ürettiği, kendi yarattığı bir şeyi hediye ederek çözer. Hermes'e baktığımızda ne yapardı Hermes biliyor musunuz? Yani çok büyük ihtimalle o da paylaşımla alakalı bir şey ortaya koyardı. Müzikle alakalı, sanatla alakalı bir şeyler yaratırdı. Teknolojiyi sanatla bir araya getirirdi ve herkese o mucizevi anı yaşatırdı. Gelelim diğer kahramanımıza. Athena. Athena çok önemli bir tanrıça. Athena'nın hikayesi şöyledir arkadaşlar. Aslında o bir barış tanrıçasıdır. Savaşır, yeri gelince acımasızlaşır ama her zaman şunu söyler. Ben barıştan yanayım. Benim en büyük kuvvetim sözümdür. Benim en büyük silahım dilimdir. Ama ne zaman ihtiyacım olur ki kendimi korumaya ve toprağımı korumaya, o zaman işte ben savaşırım. Stratejiktir. Bugün her birimizin girişimlerinde ihtiyaç duyduğu şey stratejik yol almadır, doğru zamanlamadır. Yakın duracaklarımızı belirlediğimiz kadar uzakta olmamız gerekenlere de karar vermektir. Peki Athena, Atina'dan da gelir aslında ya da Atina Athena'dan gelir aslında. Burada bir değişik hikayeler vardır. Poseidon'la karşılıklıdır. Ya Poseidon'a atfedilecektir, ithaf edilecektir Atina ya da Athena'ya. Tamam derler, hadi güçlerimizi gösterelim. Poseidon yere bir çizik atar, oradan bir at çıkar ve der ki ben insanlığa ulaşımı hediye ediyorum. Atla istediğiniz yere gidebilirsiniz. Rivayete göre bazı yerlerde nehir hediye ettiği de söylenir.
O kısım çok önemli değil. Önemli olan Athena'nın neyi verdiği. Athena gelir, yere dokunur ve yerden bir zeytin ağacı çıkar. Zeytin ağacından der insanlar bir sürü şey yapabilir. Gölgesinde dinlenebilir, zeytinyağı yapabilir, zeytinini yiyebilir. Bir sürü farklı şekilde yararlanabilir. Ve bu der barışın simgesidir. İşte o zaman Athena, Athena'ya ithaf edilir. Bugün olsaydı tam anlamıyla etik bir lider olurdu. Bugün olsaydı doğayı koruyan, doğayı kendi girişimlerine dahil eden muazzam bir lider olurdu. Kadın aklının ve bilgeliğinin, duygusal zekanın timsali olurdu. Ondan alacağımız ders de bu olurdu. Peki gelelim Herakles'e. Bu da son kahramanımız. Herakles şöyle, Zeus'un üvey oğludur. Zeus'un üvey oğlu olmasından dolayı cezalandırılır. O zamanki kraliçe der ki ben Herakles'i deliliğe sürüklüyorum. Herakles delirir. Önce kızlarını, çocuklarını, sonra da eşini öldürür. Sonra tanrılar ona bir ceza verirler ve 12 tane görevi vardır. Fiziksel olarak da ruhsal olarak da çok yorucu görevlerdir. Ama Herakles dayanır. Bu görevlerin her birini teker teker yerine getirir. O zaman tanrılar onu affeder ve derler ki gel. Ölümlü tarafını toprağa bırak, ölümsüzlük seninle olsun. Artık sen de bizden birisin der. Burada azmi görüyoruz arkadaşlar. Kendi suçumuz olmasa dahi bazen hayat bize zorluklar getirir. Ama biz azmedersek, inat edersek yeri gelip, hayalimizin uğrunda ilerlersek, yürürsek, koşarsak o zaman gerçek başarıya ulaşabiliriz. Herakles'ten alacağımız ders budur. Peki ben tekrar, tekrar, tekrar tekrar hepsinin tek tek hikayelerini anlattım. Şimdi şöyle düşünelim. Hepsinin farklı güçlü yönleri vardı. Hepsinin farklı öğrenilmişlikleri vardı hayattan, yaşadıklarından, hatıralarımızdan, aynı bizlerde olduğu gibi. Ya onlar birlikte hareket etselerdi, sizce bugün nasıl bir dünya olurdu? Hayal o ya, biz hayal edelim. Alalım İkaros'un cesaretini, hayaliyle ilerlemesini, yanına dengeyi koyalım. Alalım Daidalos'un tasarım gücünü, kuvvetini ama bir taraftan kıskançlığını, kinini bir kenara bırakalım. Alalım Prometheus'un herkese hediye etme arzusunu ama yalnızlığını bir kenara bırakalım. Athena'nın alalım toplumla olan ilişkisini, doğayla olan ilişkisini ama bir taraftan da bazen o sınırları aşan öfkesini bir kenara bırakalım. İşte o zaman gerçekle karşı karşıyayız işte. Öyle güzel bir dünya bizi beklerdi ki neden yapmayalım? Bugün niye? Niye sizlerden biri Herakles olmasın? Neden ben Athena olmayayım? Niye hep beraber bu hayali yerine getirmeyelim?
En büyük hayale geldik arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk. Samsun'dan geldi, Bandırma'dan indi. Herkes yorgun, ordu yorgun ama bir hayal var. Herkes diyor ki köyler, şehirler ayağa kalkmış. Biz ne yapabiliriz? Ben ne yapabilirim? Ne getirebilirim evimden? Bir yorgan, bir yastık, çocuğum mu çocuğum? Her şeyi geride bırakmaya hazırım. Ve o hayal 29 Ekim 1923'te gerçek olur. Cumhuriyet kurulur. Bir de evrensel bir örnek verelim istedim. Bu da önemli bir detaydır. 1963 Martin Luther King Jr. Birlikte hayal edenler dünyayı değiştirirler dedi. Martin Luther King Jr. dedi ki, bir gün insanlar ten renklerine göre değil, kişilik, karakter ve yaptıklarına göre yargılanacaklar. Ten rengimizin birbirinden farklı olması hiçbirimize bir şey kaybettirmez. Var mısınız dedi, 250 bin kişi vardı yanında. Beraber yürüyüş yaptılar ve istediklerini aldılar, kazandılar. Dolayısıyla bugün buradayız. Her birimizin kendi hayalleri var, varmak istediği noktalar var. Her birimizin güçlü yönleri var, gelişime açık yönleri de var. Dürüst olmak lazım. Birlikte hareket ettiğimizde işte hayalleri gerçekleştirme kuvvetimiz var. Ben çok teşekkür ederim. Bugün burada sizlerle olmak, beraber hayal kurmak benim için çok kıymetliydi. Umuyorum tekrardan buluşuruz. Görüşmek üzere.